Malatya'da Yeşilyurt merkezli beş virgül altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem çevre il ve ilçelerden de hissedildi. Adıyaman'sa beş büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Malatya beş virgül altı büyüklüğünde depremle sarsıldı. Yeşilyurt merkezli saat on iki sıfır dörtte meydana geldi. AFAD'ın açıklamasına göre deprem yerin altı virgül doksan altı kilometre derinliğinde gerçekleşti. Deprem çevre il ve ilçelerden de hissedildi. Vatandaşın deprem sonrası panik hali kameralara yansıdı. Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde saat beş elli birde beş büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sarsıntı yerin sekiz buçuk kilometre derinliğinde oldu.